Allah'ım. Fazla acıtmasa bari.
Hı, acıtmaz.
Korkunca aklıma şey getireceğim. Karınca ailesi.
Niye karınca?
Ne bileyim, çok çalışkan ve sempatikler.
Hmm.
Böyle çok tatlılar.
Peki. Ben şu an damağıma bir tane yapıştırdım şey. Çikolata. <laughs>
<laughs> Yerde ayak izleri var.
Ne ayak izi lan onlar, pembe pembe şey ya onlar. Sıvı.
Pembe mi?
Hmm.
Daniel oğlum ağzımıza sıçacaklar burada.
Kalk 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 kalk. Şimdi bak ne yapıyoruz biliyor musun? Soldaki yere gidiyoruz.
Dur bekle. Hala ekran ve hint yazıyor üstte. Ha. Evet. Şu an bir yer kanıyor. Da.
Soldaki kapısız yere gittin mi?
Dur, daha yeni kalkıyorum. Ha dur, pardon, evet kalkacağım. Kalktım. Soldaki kapısız. Evet.
Orada bir şey yokmuş. Boş ver. Şeye git. Sağa git. Sağ, yani sağa git dediğim şey de var. Bir tane kapılı yer var hemen dibinde.
Evet.
Oraya git.
Şu an oradayım. Aa, Tinderbox.
Yay.
Yaşasın Tinderbox. Gidiyorum şu an.
Hmm.
Aa muhafız. Aa, ben bunun kafasını kopardıydım. Dur senin de kafanı kopartayım. Alamıyorum. Kafasını, başım dönüyor. Ay.
<laughs>
Aldım. Sen benimle geleceksin. Bu şey boyunca. Büyük bir kapı var Merve.
Hmm.
Şu an oradan sola döneceğim.
Tıkla ona tıkla.
Tıklayayım mı?
Hmm.
Kimse var mı? Abi bir şey oluyor. Tıklayanın amına koyayım, tıklamıyor.
<laughs>
Aa, dolaplar var oradan sola dönünce.
Şeye git. Büyük. Ha, aynen aynen.
Tinderbox.
Dolabı aç.
Tinderbox.
Ay. Benim yanımda şey var.
Lan bu kapı kapalıydı lan. Açık mıydı yoksa?
Bilemeyeceğim.
Bilemeyeceğim. Tabii oyun.
Abi o değil de F'ye basıp el freni açasım geliyor.
Ne yapıp?
F'ye basıp el feneri açasım geliyor ama el fenerim yok bir. Şey yok iki.
Ve o el feneri ve o el feneri değil 3.
Gaz lambasını hala almadık. Evet, gaz lambası. Ay ya kırıl ya. Yanıma bitki aldıydım.
Tinderbox'ları da aldım. Bir oda var böyle merdivenden yukarı çıkıyor. Çıkıyorum ben.
Dur, dolabı açmadım ben daha.
Çıkıyorum, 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 çıkıyorum.
Ben şimdi süpürgeyi aldım.
Abi pembe, bir pembe pembe. Buradan pembe panter geçmiş.
Şey o galiba ya. Hani Daniel'ın hafızasını unutmak için içtiği bir iskir. İskir var ya bir tane.
Evet.
O iskir işte nin şeyi bence. Damlaları o bence.
Bence pembe panter burada kötü işler yapmış. Abi Daniel yere düştü. Daniel
Kaldır kaldır.
ama ilk önce kafa benden önce gidecek. Atıyorum kafayı, bakıyor sağlam diye. Evet, tamam, temiz. Ya Merve al işte kapı aç. Ya niye oynuyoruz biz bunu ya?
<laughs>
Ya biz psikopat mıyız ya?
Evet.
Evet. Hadi oynayalım. Aa bak sağda kapı açıldı.
Ayrıca sen.
Girsem mi girmesem mi?
Bekle lan. Neredesin?
Yukarı çıktım böyle. 3 tane oda var. Böyle dolap düşmüş.
Ha tamam, ben de oradayım. Elimde bir tane süpürge var. Süpürge makinesi diyesim geldi bir an. Dolabı açtım. Dolabın içine saklanılmadı. Ama giremiyoruz.
Dur bek.
Ve ben dolabı açamadım.
Süpürge aldım. Vallahi şimdi gelsinler. Ağız yüz dalarım onlara. Dur çevireyim bir de o süpürgeyi şöyle ucuyla.
Ha aynen aynen. Çevir ucunu.
Çevireyim.
Üstüne binip uçamıyor muyuz acaba?
Gel lan buraya. Sen çok filmi.
Şu bir tane kapısı yarı yani açık bir şey var.
Aynen.
Oraya gir.
Kablolar var içinde.
Ha gir oraya.
Allahu Ekber, Allahu Ekber. Kapat, kapat.
<laughs> Ya ben bunların hepsini bildiğim için.
Ver.
Oha.
Bildiğinden mi böyle yap?
Evet.
Bak ter bastı bak. Aa kırmızı kapı var. Aa oldu her şey. Eski her şey var.
Merve başım dönüyor. <laughs>
Sana tişört alayım mı? Bak şurada bir dolapta bir tane tişört var, o senin. Tişört değil de gömlek tarzı bir şey.
Bir daha senin dediğin yerleri açmayacağım.
Niye öyle diyorsun ki?
Çok korkutuyorsun beni.
Seni korkutuyor muyum?
Evet.
Bir şey olmaz.
Aynen oyun.
Ölmez.
Aynen lan oyun lan bu. Her şey Alt F4'te.
Değil mi? Oyun lan, aman aman amma ağladın lan.
Her şey Alt F4'te. Alt F4'te basınca çat oyun kapanacak. Arayınız piksel pikselsiniz lan. Ananı satayım.
Ne oldu?
<sighs> Kapı açıldı.
Ha, sen neredesin lan? Girdin mi eski arşivlere?
Evet.
Lan insan haber verir öküz.
Ben bunların piksel piksel olduğundan emin değilim.
Yok canım, onlar piksel canım, piksel. Bak ekrana yaklaşırsan görürsün pikselleri.
Yaklaştım.
Yaklaş iyice. Yaklaş yaklaş.
Yaklaştım. Pörtlesinler değil mi?
<laughs> Yok canım, bir şey olmaz ya. Bekle beni, neredesin sen?
Ben şu an...
Kapı açıldı.
Ha evet. Abi sen nasıl tepki veriyorsun? Kapı açıldı. Kapanır. Olsun. Hayal et bunlar. Kapısız yerden mi çıktınız? Kapatın. Gireyim mi oraya?
Gir gir. Ben girdim.
Su akıyor.
He.
Dur duş alayım gelmişken. Cenabet cenabet olmaz bu işte.
Tövbe tövbe. Tövbe estağfurullah ya.
Abi yer hamam böceği kaynadı. Girmiyorum çıkıyorum.
Değil mi? Ne tatlı şeyler.
Aa gittiler.
Aa. Bu da böyle Thunderbox olacak. Thunderbox.
Thunder bak. Underdog.
Ben çıktım odadan.
Ben çıkmadım. Ben her tarafı araştırıyorum. Araştırmacı, gazeteci. Bu ne? Aa evet, iki tane Tinderbox var. Bir tane değil.